Merhaba arkadaşlar. Kursun bu bölümünde Step 3 sınavını ele alacağız. Step 2'den sonra artık USMLE'den kurtulduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak maalesef önünüzde geçmeniz gereken bir sınav daha var. Bu giriş videosunda Step 3 sınavının genel özelliklerini, formatını ve çalışma kaynaklarını size açıklıyor olacağım. İlk olarak bilmeniz gereken önemli bir nokta, USMLE Step 3 sınavına ECFMG sertifikası olmadan girilemeyeceği. Bu da demek oluyor ki tıp fakültesinden mezun olduktan sonra ve ECFMG sertifikasını aldıktan sonra Step 3 sınavına girebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta Step 3 sınavına yalnızca ABD'de girilebiliyor olması. Step 1 ve 2 gibi bilgisayar tabanlı olmasına rağmen bu sınava sadece ABD içinde girilebiliyor. Bu yüzden research ya da mülakatlar için ABD'de bulunduğunuz bir zamana sınavınızı ayarlamak size ekstra uçuş masrafından kurtarabilir. Son olarak belirtmek istediğim nokta ise match süreci için Step 3'ü tamamlamanın zorunlu olmaması. Yani sadece Step 1 ve Step 2 ile match olmanız mümkün. Fakat ben Step 3'ü almayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun nedeni ise Step 3'ün getireceği bazı ekstra avantajlar. Bu avantajlara bir sonraki videoda değiniyor olacağım. Şimdi Step 3 sınavının formatı ve içeriğine geçiş yapacak olursak. Step 3 2 gün süren bir sınavdır. İlk gün tanesi 40 sorudan 6 bloktan oluşuyor ve toplamda yaklaşık 7 saat sürüyor. İlk günün içeriği Foundations of Independent Practice olarak geçiyor. Bu bölüm daha etkin bir hekim olabilmeniz için temel tıbbi ve bilimsel prensiplerin bilgisini değerlendirmeye yönelik tasarlanmış. Kapsanan konular arasında biyoistatistik ve epidemiyoloji, halk sağlığı, tıbbi literatürün yorumlanması, sosyal ve temel bilimlerin uygulamaları, etik, iletişim ve hasta güvenliği sayılabilir. Bu bölüm ayrıca tanı ve tedavi bilgisini değerlendiren sorular da içeriyor. İkinci gün alışık olduğunuz USMLE formatından biraz daha farklı. Bugünü iki ayrı bölüm olarak düşünebilirsiniz. İlk bölüm 6 bloktan oluşuyor. Yani ilk gün gibi. Ancak bu sefer her blok 30 sorudan oluşuyor ve her birinin süresi 45 dakika. Dolayısıyla bu ikinci günün ilk bölümü yaklaşık 5 saat sürüyor. Bu bölüm ise Advanced Clinical Medicine olarak geçiyor ve çoğunlukla tanı ve tedaviye yönelik sorular içeriyor. Bu bölümü kısa bir Step 2 sınavı olarak düşünebilirsiniz. Sınavın ikinci gününün ikinci kısmında Computer Based Case Simulation, yani bilgisayar tabanlı vaka simülasyonları olarak bilinen ve kısaltması CCS olan bir bölüm yer alıyor. Bu bölüm daha önce karşılaştığınız USMLE formatlarından farklılık gösteriyor. Burada her biri yaklaşık 10-20 dakika süren 13 farklı online simüle vakayı çözmeniz gerekiyor. Bu bölüm farklı beceriler ve farklı bir hazırlık süreci gerektiriyor. Bu konuda daha fazla bilgi için CCS videomuzu izleyebilirsiniz. Step 3'ün formatı diğer Step sınavlarından farklı da olsa endişelenmeyin. Bu aşamanın hazırlığı diğerlerine göre daha kolaydır ve çoğu kişi bu sınavı başarıyla geçebilmektedir. Sınavın skorlu olmasına rağmen birçok program yöneticisi aslında önemli olanın sınavı geçmek olduğunu söylüyor. Yüksek bir puan elde etmek zorunlu değil. Ancak sınavı geçmek profilinize pozitif katkı sağlayacaktır. Sonraki videolarda sizinle Step 3'ün zamanlaması ve CCS formlarına yaklaşım hakkında konuşuyor olacağız.